Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pkxd Aryen'le birlikte Champions'a tekrar giriyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım başlayalım.
Dur ben geleyim.
Çabuk gel. Ben geldim. Ay! Düştüm ben.
Düşmedim.
Beni orada bekle. Beni orada bekle. Geldim.
Ne bak şu.
Senin kıyafetin nerede?
Ben kıyafetimi böyle hatırlıyor onu. Bence de bu.
Benimki daha gelmedi. Lan. Heh. Neredesin? Neredesin?
Bu.
Ha tamam. Bak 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 bak.
Ve
Balık kıyafet.
dur.
Belki köşeye gelir.
İyi ben bana gel. Hızlı gitti. Başıma gelmiyor.
Bak şey yapılan yerler çukur oluyor.
Yavaş gidiyorsun ya.
Ne? Benim bir tane canım gitti. Hadi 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 hadi. İşte bu kadar. Kaç tane canım gitti?
Bir tane kaldı.
Benim de bir tane canım kaldı. En son.
Ben ölmüştüm. Nasıl olmuş? Ölmüştüm. Oyunu çekildim. Ay öldüm ben.
Ay ben de öldüm. Au.
Ha? Senin şeyin öyle değildi ki.
Hadi tekrar girelim.
Ben de geleyim.
Benim 2675 kurabiyem var. Girdim.
Anne dur işte.
Oraya, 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 oraya.
Ay ben ona pet yapıyorum.
Aryen gel bir sefer bunu seçelim.
Bu ne?
Aryen gel bunu seçelim.
Kim?
Sadece sen orada ne işin Aryen, Allah Allah.
Oo.
Sen... Lan! Ben değmedim, ben öldüm. Ben tekrar öldüm. Ben iki kez öldüm. Bak.
Ben birinciyim.
Yo, sen birinci değilsin.
Bu yazıyor.
Gurubet.
19, 18,
17, 16, 15, 14.
15, 14, 13, 12, 11, 10,
Senin kaç canın kaldı? 3 canım var benim. Bir canım kaldı.
4, 3, 2, 1, 0.
1, 0. Level complete.
La o Angela bu.
Aa, Gossip Girl'ın Nurse Guy.
Ben erkek.
Nurse Guy. Aa, Nurse Boy değilmiş. Nurse Guy.
Ben kızım. Değilim. Değilim.
Ha ha.
Erkekim. Bak. Böyle erkek. Düştü mü? Düştü. Gossip Girl yapmış. Gossip Girl.
Her yeri Gossip Girl yapın. Her yeri.
Yo.
Ben düştüm.
Bir Gossip Girl
Nurse Guy.
Ne kadar?
<gasps> Bana mı çıktı? Aryen bak.
Evet. Biz kazandık. İki tane canım kaldı.
<gasps> Bu ne?
Televizyon.
Televizyon değil.
Televizyon. Evine gitme.
Hı.
Bilmiyor musun?
Tamam arkadaşlar, gidelim bakalım.
Nasıl bir televizyonmuş? Bana 2 yıldız. Bunu da o çıkacak. Televizyona gir. Bak televizyon.
Ay bu ne biçim televizyon ya? Bir şey kaldırayım ben. Bu ne lan?
Oha.
Düzgün olmuyor ki.
Düzgün. Heh. Sonunda be.
Bir de ben bunu koyacağım. Neyse koymayayım ya.
Elmasın 14. Anne sana bunlar çıktı. Sana bunlar çıktı.
Premium almadığım için çıkmadı. Güzelmiş.
Tek bu kaldı.
Neyse evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.